Selam arkadaşlar, bu videoda sizlere EuroTruckSimülatör2'de tabelaya nasıl özel isim yazacağınızı veya dilediğiniz başka ne varsa onu yazacağınızı göstereceğim. Şimdi öncelikle bize bir tabela moduna ihtiyacımız var. Buradaki tabela modunu ben videonun açıklama kısmına koyarım. Veya siz Discord'a gelip oradan da indirebilirsiniz. Onun dışında Paintnet programına ihtiyacımız var. Bir de Photoshop veya benzeri bir programa ihtiyacımız var. Modumuzu indirdik. Açıyoruz. İçine geliyoruz. Geldikten sonra buradan bu klasöre giriyoruz. Bu klasöre girdikten sonra skin DDS. Bunu kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra burayla şimdilik işimiz bitti. Photoshop'a geliyoruz. Açalım Photoshop'u. Buradan yeni bir proje oluşturuyoruz. 3000'e 1016 şeklinde olacak. Sizde böyle hazır gelmezse buradan herhangi bir tanesini seçin. Karşınıza ne çıktıysa. Orada bu genişliğe 3000, yüksekliğe de 1016 yazın. Ondan sonra başka bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi oluştur dedik. Dedikten sonra buraya kendi ismimizi yazıyoruz. Ben de hazır vardı ama sadece yanına tire eklemek istiyordum mesela. O yüzden buradan mesela yazımızın rengini de değiştirelim. Siyah yapalım. Ya da beyaz yapalım. Tire Renix yazdım. Ondan sonra bunu biraz daha büyütelim. 500 olsun. Şöyle ortalayalım. 600 yapalım. Şimdi bunu yaptık. Bunun arka planını ben boyamak istiyorum. O yüzden buraya bir katman daha oluşturdum. Arka planını siyah yaptım. Daha sonra yazımı üste aldım. Bakalım ortalımı. Biraz şöyle. Heh. Neyse zaten test olacak. Şimdi bunu ayarladık. Ayarladıktan sonra bir kopyasını kaydet diyoruz buradan. Yine bu dosyanın içine yapalım. JPEG olarak bunu kaydediyoruz. Kaydettik. Şimdi buradan bakın buraya geldi. Bu işlemi yaptıktan sonra bu skin dosyasını Paintnet ile birlikte açıyoruz. Açtıktan sonra bunu şöyle bir köşeye alalım. Yaptığımız yeni ismi de bunun üstüne getiriyoruz. Katman olarak ekliyoruz. Katman olarak ekledikten sonra tam üzerine oturtturuyoruz. Oturtturalım şöyle biz de.
Oturtturduk. Şimdi arka planı kaldıralım. Tamam. Bunu kaydediyoruz. Nereye kaydedelim? Yine aynı yere kaydedelim. ETS2. Bunu PDN olarak değil, buradan DDS olan uzantıyı seçeceksiniz. Zaten burada bizim kopyaladığımız dosya çıktı. İsterseniz bunun üstüne bir daha kaydedin. İsterseniz kaydetmeyi fark etmez. Buradan aynı bu şekilde BC1 doğrusal, algısal bu şekilde kaydediyorsunuz. Düzleştir. Kapattık. Ne oldu şimdi? Tabelamız gelmiş oldu buraya. Daha sonra modumuzu tekrar açıyoruz. Aynı yere geliyoruz. Bu aldığımız skin'i değiştireceğiz. Bu düzelttiğimiz skin dosyasını bunun içine atıyoruz. Buraya depola diyoruz. Tamam diyoruz. Ve artık tabelamızda kendi istediğimiz yazı yazıyor. Şimdi bu modu direkt oyun dosyalarının içerisine kuralım. Nasıl kuruyorduk? Bu bilgisayara geliyoruz. Belgesel. Kullanıcılardan da olur, fark etmez. EuroTruckSimülatör2 mod. Modun içine bunu atıyoruz. Ben de önceden olduğu için böyle diyor. Sizde olmadığı için direkt atabileceksiniz. Attık. Şimdi girelim oyuna. Bir sağlamasını yapalım bakalım. Oyunumuzda olmuş mu? Şimdi oyunumuzun içerisine girdik. Mod yöneticisi. Buradan sizinki böyledir. Bunu aktif ediyoruz. Sıralamasını biraz düşürelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi tabelamız buraya gelmiş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.